Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim ilmimizi artır, ilmimizle beraber salih amellerimizi artır. Benim ve arkadaşlarımın basiretini, ferasetini, gayretini ve cesaretini artır ki Rabbimin razı olacağı işleri yapma konusunda ürkek, çekingen ve umarsız ve duyarsız davranmayalım inşallah. Yaptığımız amellerde, öngörülerimizde, ön sezilerimizle güzel işler, güzel anlamlar, güzel tesirler e, halkeyle yaptığımız işlerde inşallah. Şimdi benim ayet-i kerimem, bugün konumuz kaybetmek. Yani bir şeyin zayi olması, bir şeyin ziyan olması. Kaybetmek konusunda e, benim ayet-i kerimem Tövbe Suresi yüz yirminci ayet-i kerimede e, Tebük Seferi ile alakalı ya da işte peygamberin çevresindeki Müslümanların e, herhangi bir cihat söz konusu olduğunda, herhangi bir savaş söz konusu olduğunda kendi canlarını düşünerek sefere katılmaktan imtina etmelerini eleştiren bir ayet-i kerime. E, nihayetinde mesela e, sıcağı sıcağına olduğu için söylüyorum. Şu an Sumud filosu hani Gazze'ye çok yaklaşmış bir durumda ya, yarın inşallah kazasız belasız ulaşsın amacına e, ve yerine. E, şimdi oradaki insanların çoğu da bizim gibi evleri, barkları, eşleri, çocukları olan insanlar ama bir şeyi göze aldılar. Yani dediler ki insanlık adına bir şeyler söz konusu olurken bir eylem başlatmamız gerekir dediler. Biraz bana şeyi de hatırlatıyor. Gandhi'nin sessiz mücadelesi var ya, silahsız mücadele. Bu birazcık da örnek alındı belki de. Ve filolarla yola çıktılar ve bunların çoğu evli, barklı, çolukları, çocukları olan insanlar. Hatta bir tanesi e, evladının nikahına Sumud filosundan birisinden canlı yayın olarak katıldı. Şimdi neden mesela bazıları rahatını bozmak istemezken bazıları olaylar noktasında bir fedakarlık ortaya koyar? Benim anlatacağım ayet-i kerime bu noktaya temas ediyor ve diyor ki: مَا كَانَ لِأَهْلِ الْمَدِينَةِ وَمَنْ حَوْلَهُمْ مِنَ الْاَعْرَابِ. Medine halkının etrafındaki bedevilerin peygamberden geri kalmaları ve onun ne yaptığına bakmayıp kendilerini ona tercih etmeleri yakışık almaz. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bu ayet-i kerime bizi nasıl ilgilendirecek? Hemen böyle işte hepimiz Sumud filosunda olacağız diye bir şey yok. Ama hani bazen şey vardır ya, birileri evlenirken siz düğün salonuna gittiğinizde siz de evleniyor değildirsiniz. Burada hedeflediğiniz şey şudur. Sizin mutluluğunuzu, sizin adımınızı biz de tasdikliyoruz, biz de buna şahitlik yapıyoruz diyerek o şenlikle o kalabalığı, şey, o eylemi, o ibadeti, nikah ibadetini desteklemek için gideriz.
E, ama herkes gelmeyebilir. Yani çünkü kişinin çevresi ne kadar geniş olursa olsun davet edeceği yerin kişi sayısı bellidir. Ve dolayısıyla bazılarında işleri olduğu için, daha önemli işleri olduğu için gidemezler. Mesaj atarlar, tebrik atarlar, sonradan hediyelerini gönderirler veya sonradan hayırlı olsuna giderler. Ama bununla şunu söylerler: gelemedik ama bu güzel ibadetinizi tebrik ediyoruz derler. Şimdi bizim de Sumud filosu gibi çalışmalarda ve hareketlerde bütün dünya Müslümanlarının gitmesi söz konusu değil. Ama herkesin kendi ülkesinde, kendi çalışma alanında, kendi mesleğinde, kendi oturduğu yerde bunu seslendirmesi, bunu gündem yapması da ne demektir? Bak biz de sizinle beraberiz demektir. Yani şimdi burada ayet-i kerimede peygamberin çevresindeki Medine halkından, bedevilerden bahsediyor. Arabi diyor ya. Şimdi kendi canlarının derdine düşmüşler. Peygamber İslam'ın derdine düşmüş. İslam'ı tebliğ ediyor. Yeryüzünden haksızlık, zulüm kalksın ve insanlar adalet üzere yaşasınlar diye belki kendi özel yaşamını ihmal ediyor. Ama asıl Allah'ın verdiği sorumlulukla yaşarken tabii hiçbir dava ve hiçbir çalışma tek başına yürümez. Çünkü Hazreti İsa ne diyor? Ee, benim diyor Allah'ın davasını yaşarken bu konuda benim havarilerim kimler diyor. Bana yardımcı olanlar kimler olacak diyor. Ve rivayetlere göre on iki tane e, şey insan çıkıyor böyle, hani gönüllü, baba yiğit insan çıkıyor. Tamam, sonradan belki bir tanesi e, yolda yarıda bırakıyor ama on iki tane insan çıkıyor. Yani Allah'ın Resulü olan İsa peygamber bile bir e, şeye yolculuğa çıktığında yanında yandaş ve yoldaş istemişse, bütün peygamberlerde olduğu gibi biz de bir yolculuğa çıkarken yanımızda bir yandaş, bir yoldaş isteriz. Çünkü yolculuk tek başına zordur. Hani onun için bizde şey deniliyor ya, evvel refik ba'det tarik. Önce yol arkadaşı, sonra yol. Refikan olmadan, refikin olmadan yola çıkmak insan için daha zordur. Psikolojide de var mesela bu. Bir insana desen ki diyor, git şu insana şu şeyi söyle desen diyor. Mesela işte bugün belki Ulu Cami'de Fatma Zehra beni yüreklendirseydi, hadi ben de söylüyorum falan deseydi ben daha cesaretlenirdim. Ama tek kalınca birazcık daha ne yaptım? Ürkek davrandım. Hani psikolojide de diyor ya, işte birisine desen ki git şunu uyar desen e, cesaret edemez. Ama yanındaki arkadaşa dese ki diyor, git hadi ben de yanındayım, arkandayım. O bir anda iki kişilik kendini düşündüğü için cesaretlenir diyor. Bize de uzun zamandır yirmi gün oldu Sumud filosu. Her gün yayın yaparak dediler ki bizi duyurun, gündeminizden düşürmeyin, insanların gündeminden düşürmeyin dediler. Şimdi bir tane Gazze'li kız da şöyle bir şikayette bulunmuştu.
Biz Gazze'liler size ne yaptık ki? Biz burada açlık yaşarken siz sofralarınızı paylaştınız. Biz burada elbise bulamazken siz baby shower'larınızı yaptınız ve bunların resimlerini paylaştınız. Hani yapıyorsun yapıyorsun bari paylaşarak düşman çatlatır gibi dostunu da üzme. Yani bunu yapma anlamında. Niye? Bakın ayet-i kerimede Allahu Teala diyor ki ne Medine halkına ne de etrafındaki bedevilerin peygamberden geri kalmaları ve onun ne yaptığına bakmayıp kendilerini ona tercih etmeleri yakışık almadı. Peygamber sefere çıktıysa onun ümmeti olduğunuzu, onun Resul olarak kabul ettiğiniz sizler de ne yapmanız gerekirdi? Nasıl bir mazereti olabilir mesela bir insanın sefere gitmemesi için? Peygamberimize birisi gelmiş demiş ki ya Resulallah sefere gelmek istiyorum ama annem babam çok hastalar ve onlara bakacak kimse yok. O zaman sen git annene babana bak demiş. Niye? Senin seferinde odur. Ama bir tanesi de gelmiş ya Resulallah Allah yolunda çok iyi bir şey yapmak istiyorum bana söyle. Git demiş malını işte Allah yolunda harca. Niye? Onda cimrilik görmüş. Birisinde anne babasına karşı duyarsızlık görmüş. Birisinde diyelim ki tebliğe karşı duyarsızlık görmüş. Kimde ne zaaf görmüşse Peygamberimiz onun seferinin o olması gerektiğini söylemiş. Şimdi burada da peygamberden geri kalmaları ve onun ne yaptığına bakmayıp kendilerini ona tercih etmeleri yakışmaz. Siz e, böyle bir şeyi eleştiriyoruz değil mi? Çocuk çok acıkmış, anne de sofra hazırlamış. Diyor ki dur önce ben karnımı doyuracağım, sonra senin karnını doyururum diyor. Böyle bir anneliğe şahit de olmuyoruz zaten. Çoğu zaman görüyoruz mesela. Diyor ki şey önce çocukların karnını doyurayım ki hem onlar ağlamasınlar hem de ben rahat edeyim diyor. Yani sorumluluğuna göre insanın bir şeyi bir şeye neye neyi tercih edeceğinin işaretini veriyor burada ayet-i kerime. Bizim bugün tercihlerimizin öncelikleri nereden başlıyor? Bu ayetle bunu gözden geçirmemiz gerekiyor. Hayatta bizim de cennet tercihimiz var. İstiyoruz yani cennete gitmeyi istiyoruz. Ama bir taraftan da para kazanmak istiyoruz, itibar kazanmak istiyoruz, kariyer yapmak istiyoruz ve Allah yolunda yapacağımız sorumluluklarımız var. Ee, bunlar ona engeldir anlamında söylemiyorum. Ama öyle bir kilit noktada bir sorumluluğum var ki ben diyorum ki ben şu andaki bu kilit noktadaki sorumluluğumu bırakıyorum ve ben birazcık kariyerim için geriye çekilmek zorundayım diyorum. Ama o kadar kilit bir noktadayım ki ben oradan uzaklaştığımda o çalışma dağılacak. Benim böyle bir lüksüm olmamalı. Ol, olduğunda Allah'ın rızasını veya Allah'ın dini, İslam'ın e, kabul ettiğim davasını ikinci plana, kendi önceliklerimi ön plana çıkarmış olur.
Hatta bir ayet-i kerimede şey diyor ya, e, Allah'ın Resulü'nün sözünün önüne sözlerinizi geçirmeyiniz. Allah'ın Resulü'nün sözünü de Allah'ın önüne geçirmeyiniz. Hiyerarşi belli. Önce Allah, sonra Resul, sonra bizim sözlerimiz. Ben kendi sözümü Allah'ın sözünün önüne hiç geçiremem. Kendi sözümü Allah'ın Resulü'nün sözünün önüne geçiremem. Resul'ün sözünü de Allah'ın sözünün önüne geçiremem. Yaptığımda ne yapmış olurum? Zulüm yapmış olurum. Çünkü İslami literatürde kavram olarak zalimin içeriği nedir? Eşyayı yerinden etmektir. Kimi yerinden ediyorsan oradaki davranışa zulüm deniyor. Kur'an-ı Kerim'de öğrendiğim kadarıyla söylüyorum. Şimdi diyor ki neden yakışmaz? Allah ve Resulü'nün e, bir iş yaptığında kendi canını düşünmek sana neden yakışmaz? Çünkü diyor Resulü öne alırsan yarın ahirette onunla beraber haşrolunursun. Hatta Peygamberimize bir gün birisi geliyor diyor ki ya Resulallah diyor seni o kadar çok seviyorum ki eve gidiyorum. Tekrar diyor özlüyorum, koşa koşa geliyorum, tekrar seni burada görüyorum. Ama diyor sen cennette Resullerle beraber oturacaksın. Ben seni nasıl göreceğim ya Resulallah diyor. Peygamberimizin ona cevabının şu olduğu rivayet ediliyor. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Yani kimi seviyorsak onunla beraber olmamız gerektiğinin sorumluluğunu ihmal etmiyoruz. Çünkü sevgi ispat ister. Yani şöyle kuru kuruya, ay kurban olayım ben seni çok seviyorum. E, hasta oluyorum bir tas çorba vermiyorsun. E, işim oluyor işte düğünüme gelmiyorsun. Hasta oluyorum sormaya gelmiyorsun. Ne bileyim bir işim oluyor onunla ilgilenmiyorsun ama diyorsun ki seni çok seviyorum. Bazen espri yolu diyorum. Diyor ki gelmesem de gitmesem de gönlümdesin. Ben de diyorum ki e, gönlümde olmakla beraber keşke biraz da yanımda olsan. Nereden bileceğim gönlünde olduğumu? Yanımdaki işinle, birlikte tuttuğumuz işle, birlikte yürüdüğümüz Allah'ın rızasını kazanmakla biz temas kurdukça İslam kardeşliğini artıracağız. Şimdi ayet-i kerimenin devamında diyor ki hani Medine halkının ve etrafındaki bedevilerin peygamberden geri kalmaları ve onun ne yaptığına bakmayıp kendilerini ona tercih etmeleri yakışmaz dedikten sonra, çünkü onların Allah yolunda uğradıkları bir susuzluk. Şimdi Bursa'da arka arkaya sular kesiliyor. Hepimizde bir panik. Ay işte şu gün su kesilecekmiş, ne yapacağız? Bugün su kesilecekmiş, ne yapacağız? Ki ilk su kesildiğinde hani uzun yıllardır hiç su kesintisine maruz kalmadık ya. Bir anda böyle sanki hayat durmuş gibi hissettik. Ne oldu ki? Her taraf su dolu aslında. Gitsen marketten alırsın. Bursa'nın her tarafında çeşme var, alırsın. Ama kendi çeşmemizden akmıyor ya. Bir anda paniklemeye başladık. Çünkü çeşmemizde olmazsa çamaşır makinesini çalıştıramayacağız, bulaşık makinesini çalıştıramayacağız. Abdestleri böyle gürül gürül akan şakır şakır sularla alıyorduk. İktisadı öğreneceğiz belki bu tarz şeylerle.
Şimdi su insanoğlunun en temel ihtiyaçlarından birisidir. İnsan bir hafta on gün aç kalarak yaşayabilirmiş ama susuz yaşayamazmış. E, ve o açıdan e, savaşın en büyük risklerinden birisi de nedir? Akışın e, bozulmasıdır. Hatta biz dergide bir başlık atmıştık. Rutini bozan şehir Gazze. Rutini bozdu. Yani bize göre neydi? Her şey güçlü olduğunda başkasına baş kaldırabilirsin. Ama onlar enkazın altında yaşadılar. Ee, işte e, banyolarını yapamadılar, yemeklerini pişiremediler, açlık yaşadılar. Bize şunu öğrettiler. Bu rutinlerin siz de bir mücadele olabilir öğrettiler. Biz ise mesela mücadele etmek için ne bekleriz? Meydan olmalı, at olmalı, şu olmalı, bu olmalı. Bunları beklerken, bunları beklerken ne yaparız arkadaşlar? Bir bakarız şey yapmışız. O rutini tamamlayacağız da iş yapacağız derken işimizi e, ikinci plana atmışız. Şimdi onların Allah yolunda uğradıkları bir susuzluk, öyleyse Allah yolunda mücadele ederken bize susuzluk dokunma ihtimalini de göze almalıyız. Sumud filosundakiler bunu söylüyor. Biz her şeyi göze alarak çıktık diyor. Bugün bile hepsi beyanatında onu söyledi. Yani e, biz bütün samimi niyetlerimizle bu samimiyetimizi gerçekleştirmek üzere yola çıktık. Susuzluk dokunur Allah yolunda mücadele ederken. Bir de ne dokunur? Yorgunluk dokunur. Yorulmadan bir şey var mı arkadaşlar? Bugün hayatta sahip olduğumuz hangi şeye emek çekmeden sahip olduk? Yani her şeyin bir kendine ait yorgunluğu olur, yorması olur falan. Allah yolunda uğradıkları susuzluk, yorgunluk ve beraberinde ne gelebilir? Açlık gelebilir. Ve kafirleri kızdıracak bir yeri eli, ele geçirmeleri. Fatma Zehra ders dinler misin? Ee, kafirleri kızdıracak bir yeri ele geçirmeleri ve düşmana karşı elde ettikleri bir başarı yoktur ki karşılığında kendilerine mutlaka bir hayırlı amel yazılmış olmasın. Yani bir açlık, kafirleri kızdıracak bir yeri ele geçirmeleri. Ne kadar böyle ikram oldu benim için bugün bu ayet-i kerime. Çünkü çok etkileniyorum. Heyecanla her an bakıyorum nasıl gidecek, nasıl olacak. Başlarına bir şey geliyor mu? Böyle hani böyle hep şey olsa uyumayacağım, sabaha kadar takipte kalacağım. Çok ciddi bir heyecan yani hayatımda başka niye bu kadar heyecanlanmışımdır diye düşünüyorum. Ve bir de esirleri takas yaparken böyle ben izliyordum şey, o heyecanı yaşıyordum falan. Şimdi onlar e, onlar bizden daha çok korkuyorlar. Hani diyorlar ki şu sulara giriyoruz şu anda, belki telefonlarımızı da kapatmak ya da denize atmak zorunda kalacağız.
Belki son haberlerimizi veriyoruz falan diyorlar. Şimdi e, bu heyecanını yaşamamayı kendime ara ediniyorum. Neden derseniz zaten yaptığım bir şey yok ya. Yani yapabildiğim hiçbir şey yok diyorum. Bari kalbimde onu yaşayayım. Hani Peygamberimiz bir şey söylüyor ya, bir kötülük gördüğünüzde onu elinizle düzeltin. Buna gücünüz yetmezse dilinizle düzeltin. Buna da gücünüz yetmezse kalben buğz edin ki bu iman sahibi insanın yapacağı, ortaya koyacağı en küçük tepkidir. Şu anda iman sahibi birisi olarak ortaya koyacağım en küçük tepkiyi koyabiliyorum. Sadece o heyecanımı diri tutmak, evet sizlerle de paylaşmak ve işte e, kayıtlarda dinleyen veya burada dinleyen kardeşlerimle de paylaşmak. Paylaşmasam ben şu ayete ihanet etmiş olurum. İnnemel müminûne ihvetun. Ancak müminler kardeştir ve onlar da müminlerdir. Ve ben burada suyumu içerken, karnımı doyururken bana do- dokunacak yorgunlukları gündem bile etmemeliyim arkadaşlar. Yani şu anda, başka zaman yapabilirim. Şu anda bu yorgunluklarımı gündem bile etmemeliyim. Çünkü kardeşlerim öyle bir yorgunluğun içerisindeler ki bir tanesi şey diyordu, yirmi gündür daha sıcak bir yemek yemedik. İşte gemide olan kuru yemekleri, kuru gıdalarla besleniyoruz. Ve yirmi gündür e, şey sallanan bir gemide gidiyoruz. Yani sürekli bir beşik gibi bir yerde gidiyoruz. Bunun içinde Müslüman olanlar da var, Müslüman olmayanlar da var. Kıyafetlerini tasdik ettiklerimiz de var, etmediklerimiz de var. Ama ortak insanlık için bir şey için yola çıkmışlar. Dolayısıyla bizim bu çalışmayı konuşmamız gerekiyor. Niçin konuşmamız gerekiyor? Kendi yapmadıklarımızı yüzleşmek için. Biz niye acaba, ne yapmalıyız ya da niye yapmalıyız diyerek yargılamak yerine biz ne yapmalıyız? Hani onlar bir şey yaptılar, bu yaptıklarıyla alakalı biz ne yapabiliriz? Neden? Her bir mücadele ve her yapılacak bir işte insana muhtemelen dokunacak şeyleri Allah zikrediyor. Açlık dokunabilir, susuzluk dokunabilir, yorgunluk dokunabilir. En önemlisi de şu ki yaptığımız iş kafirleri kızdırıyor mu? Buna dikkat edin diyor. Yani bir Müslümanın yaptığı iş kafiri kızdırıyorsa oh be, tamam, bu iş amacına ulaşmıştır. Yaptığımız iş kafiri kızdırmıyorsa kafir orayı destekliyor bile. Bakın mesela şöyle örnek vereceğim. Ee, bazı şeyler yapılıyor böyle Müslümanları sakinleştirici, işte nafileleri artırıcı vesaire şeyleri bazen bak- bakıyorsunuz işte türbeleri, şunları, bunları. Mesela bizim e, Malatya'da şey vardı, Ne babaydı? Unuttum. Bir baba vardı. Oraya yok. Oraya kocaman mesire yeri yaptılar.
Sonuncu baba.
Yok. Eski Malatya'da. Kocaman bir mesire yeri yaptılar. Gidiyorlar insanlar iyileşiyorlarmış. Bir gece yatıyorlar ya. E, mesire yeri yaptılar. Oraya e, toplu taşım araçları gidiyor. E, ondan sonra şey yapılıyor.
İstanbul.
Hmm, nedir? İnsanlar orada alışveriş yapıyor, piknik yapıyor. Bir de o İslam'da olmayan, e, İslam'ın nehyettiği şey yapıyor. Bir ölüden yardım istiyor. Gidiyor, yatıyor, orada iyileşiyormuş. Şimdi bu çalışmalara mesela ses çıkarmıyor. Bu kimseyi rahatsız etmiyor. Kafirleri hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Hatta işlerine de geliyor. Müslümanların e, tepkisel, cihatsal, e, fikirsel, zikirsel boyutlarını e, şey yapalım, sakinleştirelim. Namazlarını artırabildikleri kadar artırsınlar, oruçlarını artırabildikleri kadar. Bu, bu bunun için bizim için sakıncası yok diyorlar. Ne zaman ki bu artırdıkları, camideki durdukları şey dışarıya taşmaya başladı. Hatırlar mısınız? Ee, hangi ülkedeydi? Sömürgelerden bir tanesi. İtalya nereye sömürmüştü?
Libya.
Libya mı? İşte ülkelerden bir tanesi de, neyse ülkeleri hatırlayamadım. Ee, şey komutan, askeri komutan ezan okununca şöyle bir irkiliyor. Diyor ki ne oluyor diyor. Diyorlar ki komutanım ezan okunuyor. Ne olacak diyor. Taarruza mı geçecekler falan. Hayır efendim diyor. Müslümanlar diyor camiye gelecekler namaz için. Sonra diyor çıkışta ne yapacaklar diyor. Hiç diyor evlerine dağılacaklar diyor. Ha diyor öyle mi diyor. Sakıncası yoktur diyor. Gidiyor kendisi de camiyi ziyaret ediyor. Hatırlıyor musunuz? Yıllar önce İngiltere'nin kraliçesi öldüğünde, öldü şimdi, geldiğinde Sultanahmet'i ziyaret etmişti. Yani ne anlatmaya çalıştığımı anlatabildim mi bilmiyorum.
Mevlana'nın şeyini Roma'ya yansıtmışlardı bu sene. Yani şey sonra bununla çok şey yaptılar işte Celaleddin Rumi'nin şeyi nasıl Roma'dan dört bir ışık gösterisiyle
Evet.
Onlar onu çok seviyorsa ben ondan mı şüpheleniyorum?
yansıtıldı. Bunu işte İslami bir şey olarak çok yüksek bir şey olarak tuttular ama aslında tam tersi senin dediğin gibi bir şey.
Şüpheleniyorum.
Evet. Yani burada anlatmaya, özetle anlatmaya çalıştığım yer şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kafirleri kızdıracak bir yere ele geçirmeleri. Kafirleri ne kızdırır? Şu anda Gazze'nin Müslümanların eline geçmesi kafirlerin ödünü koparıyor. Anlaşmaya oturacağız diyorlar. Sundukları maddeleri okudunuz mu? Silahla bırakacaksın, bilmem ne yapacaksın. Yani tamamen şey diyor. Bir söyleşide okumuştum. Diyor ki aslanın tırnaklarını söktüler.
E, kafese koydular. Sonra kafesten çıkardılar. Ama diyor aslan artık aslan olmasını, özelliğini yitirmişti ki serbest bıraksan ne olacak? Aslanı aslan yapan tırnaklarını sökmüşsün. Kafirleri, bizim hangi davranışımız kafiri öfkelendirir? Bununla ilgilenmemiz lazım. Çünkü işte düşüneceğiz.
Mesela ne? Paylaşımlar. Bak mesela Instagram paylaşımları, durum paylaşımlarına bile diyorlar ki bizim bir arkadaş uyarı almış.
Evet, mesela doğruysa İsrail yanlısı birisi TikTok'u satın almış ya, bunu almasının sebeplerinden bir tanesi Avrupa'daki ve Amerika'daki gençlerin en fazla paylaşım yapılan ve gördükleri şey bu. O irtibatı kesmek, o duyarlılığı yok etmek için. Demek ki bu kafiri kızdıran bir şey. Kafir senin namaz kılmanı paylaşmandan rahatsız olmuyor. Senin camideki şeyleri, tabloları çekmenden rahatsız olmuyor. Neyden rahatsız oluyor? Kafir senin onun aleyhinde yaptığın bir şeyi paylaşmandan rahatsız oluyor ve sana diyor ki şiddet içeren içerik paylaştığın için içeri paylaşımını kaldırdık diyor mesela. Ama senin diğer şeylerinden rahatsız olmuyor. Algoritmasına yüklememiş, yani algoritmada tehlikeli olarak yüklememiş bile. O açıdan burayı biraz düşünelim kendi içimizde. Kafirleri kızdıracak bir yere ele geçirmeleri ve düşmana karşı elde ettikleri bir başarı yoktur ki. Yani mesela dünya Müslümanları, Müslümanım diyenleri kulağının üstüne yatarken ötekileri niye büyük bir teyakkuzdalar? Ve sürekli birbirlerini destekliyorlar ve şey yapıyorlar. Düşmana karşı elde ettikleri bir başarı yoktur ki, burası çok müjdeleyici arkadaşlar. Ee, bunun karşılığında kendilerine mutlaka bir hayırlı amel yazılmamış olsun. Bakın şeyi okuyorum Arapçasını. İlla kütibe lehum bihi amelun salihun. Bunun karşılığında onlara bu halleri bir salih amel olarak yazılacaktır. Salih amelin trend yerini görüyor muyuz? Bizim toplumumuzda alt seviye olarak salih amel denince akıla ne geliyor? Fakirin karnını doyurmak, hayır hasenat yapmak. Salih ameli anlayamıyoruz. Biz toplum olarak salih ameli anlayamıyoruz. Salih amel, bozulan insanlığın yeniden fıtratına dönmesi için yapılabilecek her türlü mücadele. Öteki, mesela salih amele şunu örnek verebilirim. Hani Konfüçyüs'e atfedilen bir söz var ya, bir insana her gün bir balık tutacağına ona balık tutmasını öğretmek, balık vermek hasenedir, balık tutmayı öğretmek salih ameldir. Neden? Çünkü onun muhtaçlık problemini ortadan kaldırıyorsun. Ve diyor ki Allah yolunda sana dokunan yorgunluk, susuzluk, açlık, kafirleri kızdıracak bir yeri ele geçirmen, düşmana karşı elde ettiğin bir başarı yoktur ki Senin bu halinden elde ettiğin mükafat senin defterine, kütübe yazılacak. Lehum bihi amelun salihun. Salih bir amel olarak yazılacak. Ve diyor ki innallâhe lâ yudi'u ecrel, ecrel muhsinin. Allah iyilik yapanların, yani iyilik kelimesi burada bence e, muhsin kelimesinin karşılığı olmuyor. Allah ihsan üzere iyi, e, hayat sürenlerin mükafatlarını da zayi edecek değildir. Peygamberimize sormuşlar ihsan nedir diye. İhsan demiş, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Yani ibadet dediğimiz hayatın hepsi ibadet ya. Yaptığın her ameli Allah'ın da gördüğünü idrak ederek onu muhsince yapma çabası içerisinde olmandır demiş. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da o seni daima gören ve murakabesi altında tutandır demiş. O açıdan arkadaşlar Müslümanlarla sık sık konuşacağımız şey şu olmalı. Bana dokunan yorgunluk ne için dokunuyor? Bana dokunan yorgunluğun ne için dokunduğuna bakarsam, eğer bu Allah'ı razı eden bir yorgunluksa cennetteki dinlenmesi çok güzel olacak. Ama bana dokunan yorgunluk Allah'ın razı olmadığı bir maleyane, bir boşluğun içerisindeyse Gâşiye suresi dördüncü ayet-i kerimede diyor ki çalışmış ama boşuna yorulmuş. Herkes çalışıyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'de yine bir ayet-i kerimede diyor ki herkesin yöneldiği bir yön vardır. Boş duran var mı? Sabah uyanınca herkes bir şey yapıyor. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Öyleyse diyor siz hayırlarda yarışın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.